Herhangi bir şey beklemiyorum kelimelerin karşılığında. Kelimelerden dahi bir şey beklemiyorum. Hissettiklerimin tercümani olabilmelerinin haricinde. Neden? Nedenini benden daha iyi biliyorsun. İnanmasan da biliyorsun. Ben iyi bir tiyatrocu degilim. Ben iyi bir yalanci da degilim. Hissettiklerimi birbirinden ayirmayi becerememiş olmamın sebebi çok fazla olmaları sana dair. Birbirine sarmaş dolaş olmuş yedi farklı yün yumağını birbirinden ayirmayi denedin mi hiç? Hiç beyaz yün yerine siyah yünü çektiğin olmadı mı? Ben bunu yaptım. Ve bedelini sen ödedin. Elimde yedi yumakla geride kaldım. Onlarla oynayabileceğim, oyunlarımı paylaşabileceğim kimse olmadan yetmiş yedi yumakla uzaklaşmanı izledim uzaktan. Ve arkamı döndüm. Boş bir sokakta kendi adımlarımı dinledim. Rüzgar gecenin karanlığını dağıtmaya çalışırken aslında her şey aynı. Işıkta da olsa karanlıkta da olsa sadece farklı görünüyor insanın gözüne. Aslında her adım bir öncekinin aynısı. Sadece ayaklarının altında ezilen yolu değişiyor. İnsanın fikirlerinin arasında. At- atılan her adım bir öncekinden daha yavaş, gittikçe yavaşladı. Zaman gittikçe gidememeye başladı. Geride bir şeyler kalmış gibi. Konuşulmamış, kapanmamış bir şeyler var gibi. Yoksa neden ıslansın gözler? Geçen her saatte biraz daha. Neden burkulsun insanın içi zaman geçtikçe? Neden uçuşsun etraftaki koku, korku yumakları daha fazla kırmaya dair? Ve ben neden bir baraj olup önüne kessinler akmak isteyen kelimelerin? Sana beni gülümseyerek hatırlayabileceğin anılar bırakamadım. Ve siyah yumaklar ağır geliyor dudaklarıma. Aşağıya çekiyor onları. Oysa ben odama girip kapıyı her kapattığımda duvarıma sana da sana dair astığım şeylere bakıyor ve biraz daha gülümseyebiliyordum kendi içimde. Bunca zaman sonra bile bana hediye ettiğin melekler zaman zaman yüz, yüzlerini, zaman zaman sırtlarını çeviriyor. Ama artık o kadar parlak değil sanki ışıkları. Ateş böcekleri doluşmuyor artık etrafında. Orada durup içime bir şeyler katmıyor artık. İçimdekilerle hayatta tutunmaya çalışıyorum onları. Beraber sevdiğimiz kediler ise hala eskisi kadar sevimliler. Herhangi bir şeyden haberleri yok gibi sanki. Bütün bunları nereden yazdığımı merak ediyorsun. Sen ne istedi sen ne istediğimi merak ediyorsun. Artık senden herhangi bir şey isteme hakkını kendimde göremiyorum ne yazık ki. Sadece çok çok üzgün olduğumu bilmeni istiyorum. Seni kırdığım her kelime için, sana çek- acı çektirdiğim saniyelerin her biri için, hayatına girmesine yol açtığım bulutların her bir zerresi için, canını yakan gözyaşlarının her bir damlası için, bir şeyler söylememi istediğin zamanlardaki suskunluğun her anı için.
Sıcaklığıma ihtiyaç duyduğun haftalarda soğukluğumun her bir günü için. Duygularımı incelemekten daha önemli herhangi bir işim olmadığında başka şeylerle ilgilendiğim her bir dakika için. Sana ayırabileceğim zamanın başka yerlere harcamış her bir zerresi için. Ve teşekkür ederim. Kedileri, melekleri ve seni hüzünle olsa da hala içten bir gülümseme hatırlayabildiğin için. Ve beklenmedik bir zamanda dökülen bu kelimelerin kendi içten ve mahcup gözyaşlarımla ıslandığını bilmeni isterim. Ve bilmeni istediğim bir şey daha var. Ama onu zaten biliyorsun. İnanmasan da biliyorsun.